Madde Macera Oyuncusu ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle Lucky Block'un üçüncü bölümünü çekeceğiz. Ve yanımda Çakal Kral'dan Yusuf abim var. Yusuf abi hoş geldin.
Hoş bulduk Ahmet.
Hoş bulduk. Şimdi ilk ben başlatıyorum.
Arkadaşlar yine Lucky Block, yine kralımız hani ve Ahmet Ahmet şey yapıyor. Ben çekmiyorum.
Kırıyorum, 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 kırıyorum.
Aynen Ahmet kırıyor. on altı tane et aldın değil mi?
Evet.
O zaman gel şöyle.
Ekmek. Ekmeğini bana ver, şey yapayım.
Ne yaptın? Ne aldın sen?
Dürüm yapayım.
Ne aldın?
Ekmek, ekmek.
Tamam. Kır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterlerimizi değiştirdik. Ahmet de ben de. Ahmet bir karakterlerini arkadaşlara göster. Bir daha arkadaşlar uzun bir zaman boyunca galiba değiştirmeyeceğiz.
Bakayım. Aa, arkadaşlar yanlış yaptım. Arkadaşlar kaldım. Arkadaşlar şunu bir dondurayım. Arkadaşlar dondurmuyor da. Arkadaşlar kurtarın. Şükür.
Ben vurdum diye ben vurmasaydım. Kır.
Bir dakika. Tamam. Dur arkadaşlar karakteri göstereyim.
Evet öyle. Arkasında da
Çekil ki.
kır.
Aa, havuç.
Aa Ahmet köpek.
Oha. Bulaşma. Ya Milan da yok.
Dayak yiyeceksin ha. Bu havuç senin miydi?
Senin.
Benim mi? Geber git.
Öldürdüm ben. Sonları beyler attım.
Aynen devam.
İnşallah sülalesi peşimizde koşmaz.
Aynen. Hop.
Kırdım. Havuç. Koy.
Hadi. Hadi.
Çıkarsam. Ayrı şeyler. Kılıç da mı? Evet.
Hadi be.
Kılıç geldi. Ayrım kılıç ayrım.
Ahmet ben burada oynayamam. Gel şöyle karşıya geç.
Al bunları.
Al mı?
Bunlar, bunlar senin.
Benim mi? Benden mi kırdın?
Ha doğru, benden benden. Karıştırma.
Emin misin senden?
Benden aynen benden.
Gel o zaman. Mikrofonu mu takmamışım? Tamam tamam. Kırmızı aynen. Gel.
Şunları bir atayım denize. Gidiyorum. Sıra sendeydi. Şunu... Yok. Kaz olur.
Aynen.
Yedek olur. Bu da senin.
Kır.
Kırdım.
Yani zahmet bir sandık koymadık.
Aynen aynen. Boş boş.
Aynen arkadaşlar sandık hemen ben kendime alıyorum.
Ben ben de alacağım hemen bir tane.
Şöyle bir Ahmet bir almasın. Al, aldın mı? İstediğine boşaltabilirsin. Özel özel yok.
Aldım.
Tamam.
Oldu.
İstediğine boşalt.
Tamam.
Şöyle biraz dolduruyorum.
Hop. Hop.
Tamamdır, ben hazırım. Sıra bende.
Aynen. İşte bunları doldururuz.
Dur uzaklara koyalım, T N T falan çıkarsa.
Aynen.
Aa, burada olalım.
Aynen koy. Tam burada da oturur kamp yaparız Ahmet, bana bak.
Aynen.
Hadi.
Geliyorum. Güzel. Koy.
Güzel. Hop.
İnşallah T N T çıkar. Full dedim.
Bu da bir şey.
Aynen. Timer'dan kötü olsa.
Lan yok lan, tipsiz görünüyor.
<laughs> Tipsiz görüyor.
Hadi.
Ne laflar öyle? Kırdım. Bilmiyorum hiç yok. Şu tarafa gel.
Ahmet sayılmıyor da ben kendi kendime bir tane kıracağım. Oluyor mu? Bak olmuyor. Neyse hadi koyuyorum.
Bir dakika.
Koydum.
Bir dakika geliyorum.
Kır.
Dur şeyler. Gidelim.
Nereye geliyorsun ben?
Buraya gidelim.
Hadi.
Kırdım. Allah.
Ahmet zombi.
Yardım.
Tamam yardım yardım. Ölürsem sayılmaz. Her zamanki kuralımız. Üç kalp.
Öldüm. Ama bana sayılmadı. Her şey.
Bir sıfır.
Abi.
Sayılıyorlar. Sayıl.
Hayır. Bu benim değil ki senin bunlar.
Benim mi?
Evet.
Hay yardım o zaman. Peki neredeydik? Karşıya geçtik.
Böyle her şey karşıda.
Aynen. Her şeyimizi alalım.
Onlara, onlar ölmüş müdür? Benim, benim her şeyim benim de.
Ya bunların yanmaları da iğrenç bir durum.
Aynen.
Benim şeyim önümde değil. Artık ikimiz de yani ikimiz de ölürseler de iyi.
Ölmüşler.
Sayılmıyor değil mi Ahmet artık?
Benimki sayılmıyor.
E zaten arkadaşlar şöyle bir durum da var ki diyelim bir kere öldür.
Çünkü onlar senin de. Arkadaşlar uykum geldi.
Diyelim beni bir kere benim yaratıklarımı öldürdüler. İkinci kere öldürürlerse sayılmıyor. Benim kafalığım yok.
Ben de mi? Ben de çek var, acı der misin?
Gerek yok.
Acı. <laughs> Arkadaşlar dur. Chestlerimiz nerede bizim? Bizim chestler. Tamam buraya gel.
Tamam hadi koy.
Bu, bu sıra bendeydi.
Hadi.
Kırdım. O benim.
Pardon.
Kırılırım ama. Koy, koy kırayım. Koy olayım.
Bir dakika Ahmet.
Lucky.
Bir dakika.
Arkadaşlar bu arada abim bu arada ben biliyorum P D. Bilenler arasında varsa yorum kısmını yazın. Hadi koy.
Ahmet ne diyorsun ya? Koyuyorum.
Hadi koy.
Koydum.
Kır, kırdım. Bunlar senin.
Havuç ver. On,
Alt, kaç tane?
on beş tane çıkar inşallah.
Hayır, benim on taneydi benim.
Kaç tane almam lazım? Nasıl hesaplanmıyor?
Kaç tane verdi ki sende?
Benim, benim kaç tane?
Sende yoktu ki havuç.
Altı tane vardı.
Altı mı?
Hı?
İki tane mi ne vardı?
Altı var. Sende tane dört tane çıktı.
Emin misin?
Eminim. Hadi.
Tamam aldım.
Hadi.
Bir dakika.
Ne oluyor? O sesler ne?
Kulaklık. Kulaklık düştü.
Ha, tamam. Hadi gel yanıma.
Mikrofonsuz konuştum da nasıl ses geldi?
Bu benim.
Hadi elma.
Elma. Koy. Kırdım.
Güzel.
Seninleri de bana ver bari. Onlar da bir şey.
Yok, birbirimize şey vermek yok.
Hayır.
Yanlışlıkla koydum, bunu alıyorum, sayılmıyor.
Tamam.
Zaten burada T N T çıkarsa ayvayı yeriz. Neredesin?
Arkandayım. Koyuyorum.
Koy. Sana hiç zırh çıkmadı mı?
Yok.
Ben fullüm. Hop.
Elma.
Aynen. Sana da zaten sürekli elma çıkıyor.
Nasıl renk? Aynen. Hoppa.
Bir dakika. Benim mi?
Evet.
Ahmet bir dakika şey yapacağım. Yatak koyacağım arkadaşlar. Çünkü biz Lucky'de sadece şey yapacağız değil mi?
Aynen.
Akşamları o yaratıklarla uğraşmayacağız.
İki. İki al.
Biliyorum zaten. Aldım.
Ha, tamam iki al.
Hop. Hop.
Niye uyumuyor?
Henüz uyunmaz. Neyse hadi bir tane daha koyayım da. Koyuyorum.
Sıra bende.
E, tamam. Tamam bir boş şeyleri bırakayım da.
Bu zor mu bakayım ona?
Yak.
Aynen zor.
Hmm, zamanda yanındayım. Ahmet.
Gel. Gel. Hadi gel sen gelmeden kıramam.
Dur dur.
Kırdım.
Ay yakında yaratık var diyor. Creeper. Bir de arkadaşlar dışarıdaki canavarlardan ölürsek sayılmıyor değil mi?
Evet.
Hadi yat.
Uyudum.
Uyuyamıyorum.
Ben de. Biraz sonra.
O zaman bir hemen kolaylaştır Ahmet. Zaten gece uyuyacağız. Bir şey yapmayacağız.
Aynen. Sabah.
Aynen. Kolaylaştır.
Kolay. Hadi uyu.
Okey.
Ben senin kafanı.
Bari bari. Ben eğilip kalkabiliyorum.
<laughs> Ama ben kalkamıyorum. Hoppa. Jor.
Neyse hadi zorlaştır tekrardan.
Jor. Jor yaptım. Jor. Jor. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı.
Süre doldu mu?
Evet oldu.
Hı.
Bir sonraki Lucky Block videolarında ya da başka oyun videolarında. Hoşça kalın. Bay bay. Sizleri seviyoruz. Sen diyebileceğim bir şey var mı?
Kendinize iyi bakın ve takipte kalın.
Taklaya da gelmeyin.